Değerli öğretim üyeleri, sevgili öğrenciler, 7. Roman Kahramanları İstanbul Edebiyat Festivali'nin ikinci gününde tekrar birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün de tıpkı dün olduğu gibi performanslarla, söyleşilerle dolu dolu bir etkinlik günü planlandı. Umuyoruz ki zevkle ve tabii ki faydalanarak izleyeceğimiz bir program, etkinlik günü olacak. Şimdi ben sizlere kısaca günün programını arz edeceğim. Ardından bugünün oturumuna geçeceğiz. Bugünün ilk oturumunda kadın yazarların romanları ve kadın kahramanlar konuşulacak. Ardından Marmara Koleji'nin sergileyeceği roman kahramanları performansı var. Kısa bir aradan sonra bu kez Milli Mücadelenin Şiire Yansımaları başlıklı ikinci oturuma geçilecek. Ardından yine Kocaeli Anadolu Fen Lisesi'nin performansını izleyeceğiz. Günün üçüncü oturumunda milli mücadelenin sinema ve tiyatroya yansımalarını konu edeceğiz. Ve böylece bugünü de tamamlayacağız. Şimdi ilk oturumun konuşmacıları hazır. Ben vakit kaybetmeden hemen onları takdim etmek istiyorum. Söylediğim gibi kadın yazarların romanları ve kadın kahramanlar başlıklı bu oturumumuzda. Efendim bendeniz oturumun moderatörlüğünü üstleneceğim. Konuşmacılarımızsa Aslı Perker, Doçent Doktor Erol Köroğlu, Doçent Doktor Şener Şükrü Yiğitler ve Doçent Doktor Hilal Akça, kendilerini sahneye davet ediyorum ve ben de oraya geçiyorum. Evet, tekrar merhaba herkese. Şu anda bir eksikle bu oturumumuza başladık. Konuşmacılarımızdan Erol Köroğlu henüz yoldaymış. Az sonra buraya intikal edecek. Gelir gelmez de kendisini masaya davet edeceğiz. Ama biz zaman kaybetmemek, programı aksatmamak açısından bence konuşmalarımıza geçmeliyiz diye düşünüyorum. Bugünün ilk oturumunun konu başlığı kadın yazarların romanları ve kadın kahramanlar olacak. Ben hemen sözü ilk konuşmacımız Aslı Perker hanımefendiye vereceğim. Kendisi İki Dünya Arasında Kalmış Bir Kadının Hikayesi Handan başlığıyla bir konuşma yapacak. Az önce kuliste bana ufak ipuçları verdi. Konuşmayla ilgili notlarını gösterdi. Ben de heyecan ve hevesle bekliyorum. Güzel bir konuşma bekliyoruz Aslı Hanım'dan. Söz sizde. Onu kullanabilirsiniz Aslı Hanım. Evet.
Buyurun.
Şimdi ben buraya gelirken işin doğrusu seyirci kitlesinin ne olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla gençsiniz. Harika. Şimdi biz böyle milli mücadele falan diye böyle büyük laflar ediyoruz. Yani size büyük gelebilir. Çünkü hala biraz eski bir Türkçe olmuş oluyor. Sıkıcı bile gelebilir. Bu da olabilir. Çünkü tarih dersleri yani biraz belki de zorlayıcı derslerdi. Çok anlayabildiğimizi en azından benim çağımda zannetmiyorum işin doğrusu. Çünkü içinde çok anlamadığım kelime vardı. Onun haricinde çok anlamadığım bir zamanlardan, insanlardan bahsediliyordu. Biraz sanki böyle geçmiş gitmiş, hiç bizimle şu gün, bugünümüzde alakası olmayan insanlardan bahsediliyordu. Keşke sizlerin yaşlarınızdayken, yani lisedesiniz anladığım kadarıyla, işte Anadolu Lisesi var, Fen Lisesi var. Sizlerin yaşlarındayken karşıma böyle o döneme ait, yani Osmanlı dönemine ait roman yazmış birileri çıksaydı ve bana aslında şimdi anlatacaklarımı anlatsaydı, biraz daha sanki erken öğrenirdim, biraz daha erken severdim tarihi, tarihimizi. Onu anladım. Şöyle, ben dediğim gibi böyle lisede hatta bir kere hoca sormuştu, tarih dersini bu sınıfta sevmeyen var mı diye. Bir tek ben el kaldırmıştım. Dürüstlük erdem zannediyordum. Hala öyle düşünüyorum ama yer yer öyle olmadığını tabii insan görüyor hayatta. Yani çok dürüst olmanın böyle çok harika sonuçlar vermediği zamanlar oluyor. Sonra yıllar geçti üstünden. Ben tarihi sevmiyorum zannediyorum. Ama bir gün Amerika'da yaşıyordum ben arkadaşlar, New York'ta yaşıyordum. Bir belgesel seyrediyorum İkinci Dünya Savaşı ile ilgili. Bu belgeselde de bir kadından bahsediliyor. Bu kadın Louvre Müzesi'nin sekreteryasında çalışıyor Louvre Müzesi'nde. Louvre Müzesi'ni belki biliyorsunuzdur. İşte böyle dünyanın en önemli sanat eserlerinin olduğu müze Paris'te. İkinci Dünya Savaşı sırasında Hitler'in ve çevresinin sanat eserlerine aşırı bir ilgisi var. Ve anlıyorlar ki Paris'i ve Fransa'yı ele geçirince Hitler gelecek o sanat eserlerini yağmalayacak Louvre Müzesi'nde. Bunu anlayınca çok büyük böyle bir envanter tutuyorlar. Bütün sanat eserlerini bu kadın, sekreter kadın tek tek yazıyor isimlerini, kime ait olduğunu ve bu sanat eserlerini oradan, o şeyden kaldırıyorlar. Çeşitli şatolara, Fransa'nın böyle eteklerindeki, Paris dışındaki şatolara vesairelere kaçırıyorlar sanat eserlerini, yağmalanmasın diye bu eserler.
Bu sekreter kadın o müzede çalışmaya devam ediyor. Gerçekten de Hitler ve ekibi, işte Goebbels, Göring, hepsi, Himmler, hepsi bu şeyi yağmalamaya başlıyorlar müzeyi. Geriye kalan sanat eserlerini de onlar kendi koleksiyonlarına almaya başlıyorlar. Almanya koleksiyonuna. Şimdi bu kadın Fransızca konuşuyor ama aslında bu kadın Almanca da biliyor. Bunun hiçbiri farkında değil. Kadının yanında hepsi çok rahat bir şekilde anlatıyorlar. Şu eseri şu aldı, bu eseri bu alıyor, onu bilmem kime gönderelim, bunu bu müzeye göndeririz falan filan diye. Bu kadın her şeyi not ediyor çaktırmadan, gizli gizli ki yarın öbür gün savaş bittiğinde o eserlerin hepsi bulunup yerine konabilsin. Ve bu iş gerçekten de böyle oluyor. Savaş bittikten sonra bu kadın ortaya çıkıyor ve ben Almanca biliyordum ve konuştukları her şeyi not ettim ve işte bizim eserlerimiz burada diyor. Bu böyle benim çok kalbime dokundu bu belgeseli seyrederken. Acaba dedim Osmanlı'da bizde de çünkü bakmayın siz yani bizde de büyük bir yağmalanma yaşandı tabii. Bizim topraklarımızda. Çünkü gerçekten işgal kuvvetleri Osmanlı'ya geliyor ve İstanbul'u tanıyamazsınız. Yani zaten çok milletli bir şehir de o zaman işte ne bileyim İstiklal Caddesi'nde İngiliz pub'ı var, Fransız restoranı var, Rus çalgıcılar müzik yapıyorlar. Çeşit çeşit millet var. Ve bizden de acaba dedim yağmalanan sanat eserleri olmuş mudur? Götürülen hani sanat tarihi eseri çok var, bunu biliyoruz. Ama benim bahsettiğim tarihi eser değil, sanat eseri, resim vesaire. Ve bunun üzerine bir karakter kurgulamaya karar verdim. 1918-1922 tarihleri arasında İstanbul'da yaşayan genç bir kadın Kuvayi Milliye ile çalışmaya başlıyor ve onun görevi İstanbul'dan önemli sanat eserlerini Anadolu'nun çeşitli şehirlerine kaçırarak işgalcilerden kurtarmak. Şimdi çok iyi, güzel, ben bu konuyu sevdim, yazmaya başlayacağım ama tabii tarihi ne kadar biliyorum. Baktım ki aslında galiba hiçbir şey bilmiyorum. Yani ezberlediğim şeyler var ama gerçekten bilmiyorum. 2 yılımı kütüphanede geçirdim. New York kütüphanesi çok büyük, çok kapsamlı, bu konuda müthiş bilgiler var. Yani diyeceksiniz ki Türkiye ile ilgili New York kütüphanesinde ne bilgi olabilir? Şimdi 1918-22 arası diyorum, unutmayın savaş yılları ve gazetecilik aslında gayet sağlam bir şekilde yapılıyor. New York Times gazetesi de örneğin her gün İstanbul'dan muhabirler haber geçiyor. Ve bu haberlerde bazen büyük makaleler, aslında her şeyi bulabilirsiniz. O günkü ekmek fiyatı bile bu haberlerde yer alıyor.
Ben bütün bu arşivleri indirdim. Bunların hepsini okudum. Hepsini notlar aldım. Şu önümde gördüğünüz defter ve daha başka birçok defterde hem o notlar var, hem o günün romanlarında nasıl anlatılmış İstanbul onlar var. Yahudi kitaplığında bambaşka bilgiler var kütüphanesinde. Ermeni kütüphanesinde bambaşka kitaplar, bilgiler var. Hepsini harmanladım ve bu kitabın içinde çoğunlukla tarihi gerçeklere sadık kalarak bir karakter, bir genç kadın karakteri oluşturmaya çalıştım. Bu karakterin adını da Handan koydum. Handan koymamın sebebi de benim Halide Edip'e büyük hayranlık duymam, Halide Edip Adıvar'a. O da böyle bize çok uzak bir isim gibi geliyor. Yani Halide Edip ne biliyoruz? Sultanahmet Meydanı'nda bir miting düzenledi. Orada halkı gerçekten çok motive eden bir konuşma yaptı. Ama Halide Edip aslında duygusal bir kadın, evet çok güçlü bir kadın, biraz böyle inatçı bir kadın. Çünkü işte 5 yaşından itibaren bir kere annesiz büyümüş bir kadın. Annesini kaybediyor 5 yaşında. Ve o yaşından itibaren aslında biraz böyle babasının ilgisizliği, bakıcılar, babaanne, onların böyle arasında büyüyüp giden bir çocuk. Bunları anlattığı çok güzel bir romanı var. Hepinize roman değil, pardon, günlük ama roman gibi okunuyor. Tavsiye ederim. Mor Salkımlı Ev. Lütfen bir bakın. Gerçekten çok seveceksiniz. Çok içli de, Halide Edip'i çok güzel anlatan bir kitap. O kitabı da zannedersem o zamanlar, o aralarda yeni okumuştum. O böyle çok içlenmişim ben o küçük kız çocuğuna. Ve Handan karakteri, biliyorsunuz Halide Edip'in meşhur romanı da var Handan diye. Böyle bir şekilde Halide Edip'le harmanlanarak ortaya çıktı. Ben tabii sonra, yıllar sonra aslında fark ettim ki Vakit Azam'daki Handan'ın sesi, dili, konuşması neredeyse Halide Edip Adıvar'ın sesi, konuşması. Yani onun mor salkımlı evindeki o naif kız çocuğunun konuşması aslında. Çünkü bu da genç bir kadın ve hayatta yolunu bulmaya çalışıyor. Ne olacak? Cumhuriyet mi onun yolu? Yoksa babası bir Osmanlı paşası, yoksa Osmanlı geleneklerini devam mı ettirmek istiyor? Çok arada kalmış bir karakter. Bunu başka o dönemin zaten yazarlarında da bulabilirsiniz. Yakup Kadri'de bulabilirsiniz. Refik Halit bunu çok güzel anlatır. İşte Hüseyin Rahmi Gürpınar çok güzel anlatır. Yani arada kalmış, iki kültür arasında kalmış karakter. Bu kadın, genç kadın, hem genç hem modern, o zaman şeye gidiyor, üniversiteye giden ilk kadın öğrencilerden.
Edebiyat öğreniyor. Ahmet Hamdi Tanpınar'la sınıf arkadaşı, daha doğrusu yani karşılaşıyorlar vesaire. Hem böyle modern bir kadın ama hem de geleneklerinden kopmak istemiyor. Bir konakta yaşıyorlar. O konaktan Fatih'te, o konaktan aslında hiç de Nişantaşı'na taşınmak istemiyor. Nişantaşı dediğiniz yer o zaman daha yeni yeni gelişen, adı zaten Teşvikiye. Çünkü oraya bir Teşvikiye Camii'ni yapmışlar, insanları oraya taşınmaya teşvik etmek için. Böyle bir yer, oraya gitmek istediğinden emin değil. Aa, eve bir giriyor, bakıyor evde küvet var. Küvet mi? O da ne? Bunlar alışmışlar hamama, yani evde de kendi evlerinde de hamama, kurnaya. Sıcak soğuk su akıyor, onu anlamlandıramıyor vesaire. Yani böyle çok karışık bir çağda yaşayan, çünkü o dönem aslında gerçekten Türkiye'nin karışık iki kültür arasında sıkışıp kalmış olduğu bir dönem. Ki hala herhalde onun etkileri devam ediyor. Tabii orada tamamlanmadığı için herhalde. Ve bu şeyler arasında, iki kültür arasında karar vermeye çalışıyor. Amcası İttihat Terakkici, Kuvayi Milliyeci, babası Osmanlıcı Paşa. Hangisini seçmeli? Babasından mı yana olacak? Amcasından mı yana olacak? Babası diyor ki Osmanlı dediğin şey çok kıymetli bir imparatorluktur. Yıkılırsa bu çok milletlilik kalmaz. Sadece Türkçülük ortaya çıkar. Bu da bizi bitirecek olan şeydir. Ama bir yandan amcası ve diğer bütün amcasının silah arkadaşları diyeyim, bunun tam olarak bunun için çalışıyorlar. Onlardan hangisi doğru? Handan bunları anlamaya çalışıyor. Galiba ben de o Handan anlamaya çalışırken galiba ben de anlamaya çalıştım. Hangisi bunların gerçekten doğruydu? Ben olsam hangisini seçerdim? Tarihin tam o döneminde olsam hangisini seçerdim? Bunu ben de anlamaya çalıştım ve benim için harikulade bir yolculuk oldu Vakit Hazan'ı yazmak. 400 küsür bir sayfa. Dile sadık kalmaya, biraz eski Türkçeyi kullanmaya çalıştım, sadık kalmaya çalıştım. Bu da beni çok zorladı. Çünkü bugün baktığımızda Osmanlıca, Türkçe sözlük var. Yani Osmanlıca bir kelimenin Türkçesi bulabiliyoruz ama ben bugün kullandığım Türkçe bir kelimenin Osmanlıcası ne onu bilemiyorum. Çok değişik yöntemlerle onlara ulaşmaya çalıştım. Ve elimden geleni yaptım. Belki siz de bir gün kitabı okursunuz, romanı okursunuz, belki etkilenirsiniz. Ama tarihimizin o dönemini öğrenmek bana çok iyi geldi. Atatürk Kütüphanesi de çok çok güzel bu konuda, Taksim'deki, tavsiye ederim gitmenizi. Orada da Osmanlı döneminden kalma mesela kadın dergileri var. Hani buradaki hanımefendi dinleyicilerimizin de ilgisini çekebilir. Çünkü bizim kendi kadın tarihimizi öğrenmemiz, bizim memleketimizdeki kadın tarihini öğrenmemiz bakımından çok önemli.
1850'lerden itibaren kadın hareketi aslında çok güçlü Osmanlı'da. İşte kadın yazarlar artık babalarının kızları olarak imza atmak istemiyorlar. Kendi isimleriyle imza atmak istiyorlar. Efendime söyleyeyim işte Kadın Dünyası, Kadınlar Dünyası diye dergi var, İnci Dergisi diye dergi var. Bunların hepsi Atatürk Kütüphanesi'nde eski Türkçe ile var ama daha doğrusu Osmanlıca ile var. Siz ama bunların çevirilerini bulabilirsiniz. Hepsi çevrilmiş. Şu an arşivde mümkün bulması. Mesela o günün kadını hangi makyaj malzemesini kullanıyor? Aslında o dergilerde reklamları da var. Nasıl giyiniyorlar? Onun da makalesi var. Rus başı denen bir şey var. İşte gelen Rus kadınların aslında başlarını yapma şekillerinden, taktıkları şapkalardan öğrenilmiş. O nasıl yapılır? Onun tarifi var. Yani aslında diyeceğim şu, o gün de bizim gibi yaşıyorlar. Biz bugün nasıl yaşıyorsak, yani biz birbirimize şey gönderiyoruz ya Instagram'dan, aa bak Mac indirim yapmış, Rimelio'nun çok güzel, onu alsana falan filan diyoruz ya. Aslında bugün bir hayat devam ediyor. O gün de hayat aynen öyle devam ediyor. O insanlar böyle şey değildi. Bilinmedik böyle tuhaf kuşlar değillerdi. Böyle hiç hayattan falan anlamayan, sadece hım hım yaşayan insanlar değillerdi. Onlar da bizim gibi yaşıyorlardı. Kafalarında sorular vardı, günlük dertleri vardı, hayatları vardı. Mesela biz zannediyoruz ki <coughs> kadınlar çok genç evleniyordu. Oysa Kurtuluş Savaşı döneminde kadınlar genç falan evlenmiyor. Kadınlar 26, 27, 28 yaşlarına kadar bekliyorlar. Beklemek zorunda kalıyorlar. Erkekler de öyle. Kadınların ortalama evlilik yaşı 28, erkeklerinki 33 o dönemde. Çünkü para yok, iş yok. Nasıl evlenecekler? İşte bir erkek çünkü hani evlenecek, ev açacak yahut işte hani annesinin yanında hep beraber yaşayacaklarsa bile, ki artık o gelenekler de değişiyor. Öyle olacaksa bile yine bir şey lazım, ekonomik güç lazım ama zaten çoğu erkek savaşa gitmiş, kalanlara iş yok gibi sorunlar var yani hani ve bunlar hepsi mesela o zaman hangisi Mehmet Emin Yalman galiba. Mehmet Emin Yalman bunları gayet güzel ki kimdir Mehmet Emin Yalman? Hani güncele bağlayalım. Galatasaray eski başkanı, burada da belki futbol severler ortaya çıkar, Alp Yalman'ın dedesidir yani. Bunlar Selaniklidir. O Alp Yalman'ın dedesi ki bugün de onun torunu hala yaşamakta, Mehveş Evin vardır. Gazetecidir. O onların gelinidir falan. Yani her şey birbirine hala çok bağlı arkadaşlar ve Mehmet Emin Yalman o günlerde mesela bunu tam olarak yazıyor. Ne olacak bizim bu gençlerin hali, evlenemiyorlar da pek yazık diye. Bugünkü durumdan çok farklı değil. Şu anda da biliyorsunuz ekonomik durum fena bir halde ve evlenmek isteyenler Allah'ım biz nasıl evleneceğiz, nasıl düğün yapacağız, nasıl ev açacağız, nasıl bulaşık makinesi alacağız, <laughs> yani hani mikser alacağız falan diye düşünüyorlar.
Tarih aslında bize bütün bunların tekrar tekrar yaşandığını, sonra bunların nasıl çözüldüğünü, nasıl çözüme ulaştığını da çok güzel gösteriyor. Ve geleceğe çok umutla bakmanın aslında bir yolu bence. Tarihi okumak, tarihi romanları okumak. Benim sürem tahmin ediyorum dolmuştur. Burada kapatıyorum, bitti.
Yani son cümlelerinizi alabiliriz.
Bitti, bu kadar.
Toparlamak.
Diyeceğim de bu kadar. Yani tarihe böyle korkunç, ulaşılmaz bir şey gibi bakmamanızı tavsiye ederim. Dönün bakın. Orada bayağı bir güzel bilgiler var. Herkese hitap edebilecek popüler bilgiler de var. Dönün bakın, biraz kurcalayın, bugüne faydası olur.
Keyifle dinledim. Keşke vaktiniz olsa biraz daha dinleyebilsek. Ancak ben açık söyleyeyim, bu oturuma geçmeden önce Handan'ı Halide Edip'in Handan'ı zannetmiştim. Fakat ondan mübhem şöyle de ilginç bir şey var. Yani bir roman kahramanından hareket ederek yeni bir roman kahramanı yaratmış Aslı Hanım. Süre el verdiğince onu bize tanıtmaya çalıştı. Benzer çelişkileri modernite, gelenek arasında onun kahramanı da yaşamış, yaşamakta. Bugünden geçmişe bakıyor, karşılaştırmalar yapıyor. Vallahi bana çok ilginç geldi romanınız. Okumak istedim. Zannediyorum gençlerimiz için de. Bir taraftan da şu var tabii. Bizi az da olsa bu kurmacanın mutfağına soktu Aslı Hanım. Yani bu geri planında neler oluyor? Nasıl bir arşiv çalışması oluyor? Kütüphanelerden neler okuyorsunuz, neler araştırıyorsunuz, neler elde ediyorsunuz, bunları nasıl birleştiriyorsunuz? Bu da bence işin önemli kısımlarından biriydi. Soru cevap kısmını sona bırakıyorum.